Ne koyayım, trenin içindeyim. Trenin içinden kurşun nasıl geçiyor ya?
Ben de trenin içine giriyordum ya. Bir
Oğlum trenin açık kapısı var ya, iki parmak. Onun arasından aldı ya.
oluyor acı bu.
Yuh Umut, oha.
Oğlum name tag açık.
Neyin taklidinin kralı açık ya. Oo. Yuh lan oğlum, iğne deliğinden görüyor ya.
Nereden vurdu lan?
Götümüzün kılından vuracak neredeyse.
Göremedim ki. Abi radar yok, göremiyorum ki.